Bakın Allah diyor ki onlara her ne zaman yeni bir din, yeni bir kitap, yeni bir peygamber, yeni bir uyarıcı geldiği zaman alaya alarak dinlemişler, maskaraya alarak dinlemişler, eğlenceye alarak dinlemişler. Aman ha, bu uyarıları dikkate alalım da Kur'an okurken, Kur'an dinlerken çok dikkatli olalım. Ya kendimiz Kur'an okurken ya da birileri Kur'an'ı okuyup biz dinlerken aman ha kalbimiz açık olsun, kalbimiz devrede olsun. Gözümüz, kulağımız, zihnimiz devrede olsun. Hiçbir şeyle iştigal etmeyelim. Kur'an okurken, Kur'an dinlerken mutlaka susalım. Hiçbir şeyle meşgul olmayalım. Gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, zihnimizi, bütün dikkatimizi, bütün himmetimizi o okunan Kur'an'ı anlamaya teksif edelim. Bu konuya çok dikkatli olalım. Bu uyarılar gerçekten çok tehlikeli uyarılar. Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisi ile söyleyeyim bunu. İkra'ul Kur'ane me'telefet aleyhi kulubukum. Kalbinizde Kur'an uyuşma içinde olduğu sürece Kur'an'ı okuyun. فَاِذَا اخْتَلَفْتُمْ فَقُومُوا عَنْهُ. Kalbinizde Kur'an ihtilaf ettiği zaman, kalbinizin Kur'an'la uyumu bozulduğu zaman, yani kalbiniz, zihniniz başka şeylere daldığı zaman aman ha Kur'an'ı okumayın, derhal bırakın. Çünkü bunlar alaya alınacak şeyler değil ki. Bunlar Allah sözü. Kur'an'ı okurken, Kur'an'ı dinlerken onun bir insan sözü değil, Allah sözü olduğunu unutmadan okuyun, unutmadan dinleyin. İşte bakın Rabbimiz bu ayeti kerimesinde önceki toplumların Allah kelamına nasıl yaklaştıklarını, nasıl alaya aldıklarını, nasıl cıvık bir biçimde dinlediklerini, kulak verdiklerini anlatarak bizi uyarıyor. Lahiyeten kulubuhum, onların kalpleri bomboştur. Bakın Kur'an'ı değerlendirebilecek kalplerinde bir bilgi olmadığı için, okunan ayetleri, konuşan peygamberi değerlendirebilecek dağarcıklarında hiçbir bilgi olmadığı için, kalpleri tam takır, kafaları bomboş olduğu için, okunan ayetleri değerlendirebilecek bir altyapıları olmadığı için, bir sermayeleri olmadığı için alayla dinliyorlar ve hemen reddediyorlar. Bakın şu anda bu Kur'an'ı yeryüzünde reddeden insanların %90'ı dinlemeden reddediyorlar, okumadan reddediyorlar.
Şu anda yeryüzünde Peygamber Aleyhisselam'ı reddeden insanların %90'ı Peygamber Aleyhisselam'a kulak vermeden, onu dinlemeden reddediyorlar. Niye? Ya normal bir insanın yapması gereken tavır, yahu bir dinleyelim, ne diyor bu peygamber? Yahu bir okuyalım, ne diyor bu Kur'an? Baştan sona ben bu Kur'an'ı bir okuyayım, bir bilgiyle, bir belgeyle reddetmem gerekirse reddedeyim, kabullenmem gerekirse yine bir bilgiyle, bir belgeyle kabulleneyim diye bir okuması, bir dinlemesi gerekiyor ama insanların %99'u okumadan reddediyorlar, dinlemeden reddediyorlar.